Şimdi hocam müsaadenizle bir kardeşimiz çok aşkla, şevkle, heyecanla elini kaldırıyor.
Estağfurullah.
Ben bizzat mikrofonu vermek istiyorum kardeşimize.
Tabii efendim, ne demek, memnuniyetle.
O yüzden bir mikrofon alıp kardeşimize ileteyim. Şöyle en yakınlardan var mı burada arkadaşlar bir mikrofon?
Bu
Hızlı bir şekilde uzatabilirseniz. Teşekkür ederim. Şöyle kardeşime uzatayım. Buyur kardeşim.
Hocam selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Benim adım Caner, soyadım Sertaş. Uluslararası Kaptan Ahmet Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Programa katılmaktan şeref ve onur duymaktayım. Sorum şöyle hocam. Bazı dini olmayan söylemler bize çok mantıklı geliyor. Onlarla nasıl başa çıkabiliriz? Nasıl mücadele edebiliriz?
Evet, eyvallah. Teşekkür ediyorum Caner. Tamam. Senin varlığından biz de onur duyduk. Eyvallah. Şimdi sevgili gençler, ben bir tarihte gençlerle toplantılar yaptım. Sorular sordum, cevaplar aldım. Caner'in bana yönelttiği soru gibi çok soruya muhatap oldum. Ve sonra o soruları topladım. 7 başlık altında değerlendirdim ve yazdım. Gençliğin Anlam Arayışı diye bir küçük kitaba derc ettim onları. Hatta sanıyorum ders olarak da yaptım. Orada şunu gördüm. Yani sizin sorularınızı topladığımda 7 ilişkiyi kurmakta zorluk çektiğinizi gördüm. Bunlardan bir tanesi din ile ilgili 7 ilişki. Biri din insan ilişkisi, biri din dünya ilişkisi, biri din akıl ilişkisi, biri din bilim ilişkisi, biri din kültür ilişkisi, biri de din ahlak ilişkisi. Bu 6 ilişkiyi kurmakta zorlandığınızı gördüm ama sadece sizin zorlanmanızdan kaynaklanmadı bu. Biz hocalar da bu ilişkileri size anlatırken sağlıklı anlatmıyoruz. Din-insan ilişkisinde şöyle bir hata yapıyoruz. Dini olanla insani olanı karşı karşıya getiriyoruz. Gençler de diyor ki o zaman ben insani olanı tercih edeyim diyor. Halbuki din fıtrattır. Dini olan insani olana zaten karşı değildir. Eğer insani olmayan bir şey aynı zamanda dini de değildir.
Cenab-ı Hak insanı yaratırken fıtrat diye bir şey, bir yazılım yerleştirmiştir. İnsana iki yazılım yerleştirdi. Birinin adı tabiat, birinin adı fıtrat. Tabiat yazılımı bedene yerleştirdi. Burada tabipler var, doktorlar var. Onlar anatomide o dersi görüyorlar yani. Ama bir de fıtrat var. Fıtrata ise fıtrata değerleri, imanı yerleştirdi. Değerleri yerleştirdi, ahlakı yerleştirdi. Fıtrat arkadaşlar değerler hafızasıdır. İnsanın değerler hafızasıdır. Orada bu iki, insanla din arasındaki ilişkiyi değerlendirirken insancılık ile insani olanı birbirine karıştırıyoruz. Yani humanizmle karıştırıyoruz. Halbuki orada dini olan insanidir, insani olan dinidir. Din dünya ilişkisinde sanki din sadece dünyayı aşağılamak için geldi. Yanlış anlaşılan bir hadis vardır. Dünya kafirin cenneti, müminin zindanı. Gençle bunu eğer böyle anlatırsan, o zaman ben niye dünyayı kendime zindan edeyim ki? Din insana, yani dareyn saadeti getirmek üzere gelen din, kendi mensuplarına dünyayı zindan kılar mı? Dolayısıyla o dini, dünyevi olanı, orada sekülerizmi, yani dünyacılığı, dünyevileşmek ile dünyayı birbirine karıştırarak iyi bir irtibat kuramadık. Üçüncüsü din-akıl ilişkisi. Orada da rasyonalizmi reddedelim derken dini olanla akli olanı, vahiy ile aklı karşı karşıya getirdik. Gençler orada da sorulara cevap vermekte zorlanıyorlar. Bilim, din bilim ilişkisi bir de. Orada da pozitivizmi reddedelim derken dinle bilimi karşı karşıya getiren bir söylem geliştiriyoruz bazen. Gençler orada da çelişkiye düşüyorlar. Sonra din kültür ilişkisi, dini olanla kültürel olanı birbirine karıştırıyoruz bazen. Dinle ahlak ilişkisi, arkadaşlar dinin varlık sebebi ahlaktır. Ahlak, eğer din ahlaktan ayrılırsa din kendisinden ayrılmış olur. Bütün bunlar, yani bu 6-7 ilişkiyi kurmakta zorluk çektiğiniz için size gayri dini bir söylem bazen makul geliyor ve cevaplandırmakta zorlanabiliyorsunuz. Peki ne yapmak lazım? Okumalarınızda bu 7 ilişkiyi çok iyi temellendirin.
Dinle insanın, dinle dünyayı, dinle aklı, dinle bilimi, dinle kültürü, dinle ahlakı çok iyi temellendirin. Okumalarınızla bunu yapın. Hocalarınıza yoğun sorularınızı bu alanlarda sorun, cevaplar alın. Gelin Ankara'ya beraber oturalım, sohbet edelim, devam edelim, devam etsin bu sohbet. Anlaştık mı? Eyvallah, teşekkür ediyorum tekrar.
Hocam bu konuyla alakalı farklı bir sıkıntı daha var.
Efendim?
Bu konuyla alakalı farklı bir sıkıntı daha var. Dini söylemlerimizde kullandığımız üslup, yani dini anlatırken kullandığımız üslup. İslam medeniyeti bir söz medeniyeti. Haliyle söylediklerimiz çok kıymetli ve değerli. Ağzımızdan çıkan her söz çok değerli. Hatta bununla ilgili bir hikaye vardır. Vaktiyle kralın biri bir rüya görür. İşte der ki çağırın en iyi rüya tabircisi kimse gelsin rüyamı tabir etsin. Çağırırlar. Kral rüyasını anlatır. Rüya tabircisi der ki kralım sizin yakında bütün sevdikleriniz ölecek. Kral der ki atın bunu zindana. Başka bir rüya tabircisi bulun bana derler. Hemen bulurlar getirirler. Kral rüyası anlatır. Krala der ki kralım sevdikleriniz içinde en uzun ömürlü siz olacaksınız. Kral der ki ha bak şimdi oldu. Al altın kesesini hep hemen gönderir bu şekilde taltif eder. Yani bizim o sözü kullandığımız üslup çok önemli ve çok değerli. Dolayısıyla bugün de en büyük sıkıntılardan biri bu. Peki bu dini söylemlerimiz nasıl olmalı hocam? Nasıl bir dil ve üslup kullanmalıyız bunları söylerken?
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum Hasan Basri Bey, hasreten bu soru için. Çünkü gerçekten de eğer gençlikle din arasındaki ilişkilerde sıkıntılar yaşanıyorsa, bu sıkıntılardan, temel sebepler, bu sıkıntılardan bir tanesi de bizim dini söylemlerimizin gençlerin dünyasına hitap etmemesi veya gençleri uzaklaştıracak bir söylem kullanmamızdır. Bunu söylerken şunu kastetmiyorum. Sizin hoşunuza gitmek için ben Kur'an'ın söylemini değiştiremem. Resulullah'ın sünnet söylemini değiştiremem. Ancak şunu çok iyi biliyoruz ki, Kur'an'ın bütün insanlığı hidayete davet ederken kullandığı muhteşem bir celal ve cemal uslubu var. Kur'an, Hz. Musa ve Hz. Harun'u Firavun'a gönderirken bile ne dedi biliyor musunuz? فَقُولَا lehu kavlen leyyina. Ona leyin, yumuşak bir dil kullanın dedi.
Biz bazen bu yumuşak dili kendi kardeşimizden, kendi evladımızdan esirgiyoruz. Birbirimizden esirgiyoruz yani. Bir defa dini söylem eğer hikmete dayanmıyorsa, bakın bir nasıl bir dil kullanacağımıza dair Kur'an-ı Kerim'de meşhur bir ayet var. Nasıl davet edeceğiz? Ut'u ila sebile rabbike bil hikmeti. Bakın hikmetle davet edeceksiniz. O kadar hikmetsiz söylemlerimiz var ki. Ben bazen inanın, ya kusura bakmayın ama sosyal medya ortamlarında hocaların, hoca geçinen insanların birbirlerine karşı kullandıkları dili ve uslubu duyduğum zaman yüzüm kızarıyor. Üzülüyorum. Kendi şahsımdan çok bu hocaları izleyecek yahut işte bu insanları dinleyecek, izleyecek genç dostlarımı düşünüyorum. O genç dostlar ne diyecekler buna? Diyelim ki eskiden şöyle bir şey vardı. Alimlerin şöyle bir geleneği vardı. Sevgili gençler, yoruldunuz galiba siz ya. He? Yoruldunuz mu? Yani sanki böyle bir yoruldunuz gibi hissetmeye başladım.
Şöyle bir alkışlayalım hocam, bakalım yorulmuşlar mı?
Eyvallah. Eskiden, efendim?
Bence gayet kuvvetli geliyor hocam. Gayet kuvvetli geliyor alkış.
Eyvallah. Eskiden alimlerin şöyle bir uslubu vardı. 40 sene bir konuyu araştırırlardı. Sonra onu yazarlardı. Sonra çekine çekine yazarlardı. Arkasından der ki Allahu alemu bi muradihi. Yani ben buraya geldim ama en doğrusunu Allah bilir. Allahu alemu bis savab, değil mi? En doğrusunu Allah bilir. Şimdi bazı insanlar 40 dakika bile bir ay emek verip bir şeyi araştırmıyorlar. Sonra bir fetva veriyorlar, bir hüküm veriyorlar. Sonra da diyorlar ki ben böyle düşünmüyorum ha. Kur'an böyle söylüyor, peygamber böyle söylüyor. Allah'a mal ediyor, kendi fikrini Allah'a mal ediyor. Sevgili gençler, özellikle bu söylemler sizi rahatsız etmesin. Seçici olun. Birincisi seçici olun. Az önce de ifade ettiğim gibi gerçekten bir cehalet mühendisliği var. Sosyal medya ortamında dehşet bir din konusunda bir cehalet mühendisliği var. Dikkatli olmak lazım. Seçici olun, sorgulayıcı olun.
Herhangi bir şey söylendiği zaman hemen ona itibar etmeyin. Ama yani dinin kullanacağı, dinin, davetin, tebliğin usulünde irşat vardır, hikmet vardır, tebliğ vardır. Propaganda yoktur. Gösteri yoktur, gösteriş yoktur. Yani üzülerek belirteyim, bu dini söylem, yani din dilimiz zaman zaman merhametten uzaklaşıyor. Siz de o dili görür görmez zaten fıtratınız gereği ona sırt çevirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bizden dolayı dinimize kızmayın arkadaş. Size açıkça söyleyeyim yani. Bizden dolayı. Biz hocaların hatalarından dolayı güzel dinimize, gerçekten bütün insanlığın son büyük umudu olan İslam'a asla sırtınızı çevirmeyin. Bilin ki o hata bizden kaynaklanıyor. Eyvallah.
Hocam son 2 dakikamız var. Çok kısa bir sorusu olan arkadaşımızın sorusunu alayım.
Tabii efendim, ne demek.
O şekilde bitirelim.
Öyle mi? Son 2 dakika.
Evet, son 2 dakika.
Tamam.
Şuradaki kardeşimize mikrofonu hızlı bir şekilde uzatabilirsek. Evet.
Hocam selamünaleyküm.
Selam.
Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyorum. Hocam benim sorum gençlik üzerine olacaktı. Mahremiyet bilincini nasıl sağlamalıyız?
Evet. Evet. Mahremiyet bilincini kuşanmak için Cenab-ı Hakk'ın kitabında, buyurun lütfen, ve sevgili Peygamberimizin de hadislerinde, ben yine sizin bu dijital dilinizi kullanayım. Bir yazılım var. O yazılımı ruhumuza, kalbimize ve gözümüze yüklememiz gerekiyor. Yazılımın adı ne? Yazılımın adı haya. Haya. Haya ile hayat aynı kökten gelir. Eğer bir insan hayalı ise diridir demektir. Aynı zamanda haydir yani. Gerçekten onun için arkadaşlar hadislerde sevgili Peygamberimiz hayayı imanın bir parçası olarak zikreder. Hatta bir hadisinde der ki her dinin temel bir ahlakı vardır. İslam'ın temel ahlakı hayadır der. Haya bizim zannettiğimiz öyle bir basit utanma duygusu değil. Haya gözün secdesidir. Hani ayette diyor ki mümin kullarıma söyle gözlerini sakınsınlar. Haya gözün secdesidir. Haya ruhun secdesidir. Ve haya serapa gözümüzü, ruhumuzu, kalbimizi filtreleyen bir değerler manzumesidir. Sadece basit bir utanma duygusu değildir yani. Onun için şöyle bir dersim var benim. Dijital ekran uygarlığında haya ile hayat bulmak. Dijital ekran uygarlığında mahremiyet kültürünü inşa etmek için tek çaremiz öyle sadece insanları birbirinden kaçırmak, saklamak değil, haya ile hayat bulmaktır.
Hocam vaktimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp teşrif ettiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu yüzleri görünce çok memnun oldum, mesrur oldum, bahtiyar oldum.
Allah razı olsun hocam.
Cenab-ı Hak hepinize yolunuzu açık eylesin.
Amin.
Ve gerçekten her birinizi bütün bu dünyada gördüğümüz mezalimleri önleyecek güzel bir dünya kurmayı Cenab-ı Hak size nasip eylesin.
Amin.
Biz size güzel bir dünya bırakamayacağız ama inşallah siz öyle bir dünya kuracaksınız ki sizden sonraki arkadaşlarınıza, kardeşlerinize, evlatlarınıza çok daha güzel bir dünya bırakacaksınız.
İnşallah.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Programımızı kemale, edeple, sükunetle takip eden siz değerli arkadaşlara her biriniz geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ederiz. İnşallah önümüzdeki haftalarda da bekliyoruz ve ekranları başında bizi seyreden çok kıymetli seyircilerimiz, size de ayrıyeten teşekkür ederiz. Ekranlarınızın başında bizi takip ettiğiniz için. Efendim Gençlerle Baş Başa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki siz de buraya gelip stüdyoda bizzat hocamı dinlemek istiyorum diyorsanız 0552 915 82 42 numaralı çağrı hattımızda bizimle irtibata geçebilirsiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.